Merhabalar, ben Doktor Anıl Koca, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Özel EMOT Hastanesi'nde çalışmaktayım. Çocuk dirsek kırıkları ile ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Havaların ısınmasıyla birlikte maalesef çocuklarımızdaki düşme sayısı artış göstermekte. Bu düşmelerden sonra çocukların özellikle dirsek bölgesindeki kemiklerinde kırık olaylarıyla daha sık karşılaşmaktayız. Bunların arasında da en sık humerus dediğimiz kol kemiğinin alt bölgesinde gördüğümüz kırıklar gözlenmekte. Özellikle çocuk düştükten sonra dirsek bölgesinde şişlik olması ve çocuğun dirseğini hareket ettirmekten kaçınması bize bu konuda uyarıcı olmalı. Bunları gördüğümüzde mutlaka bir doktor muayenesi için hastaneye başvurmalıyız. Muayeneden sonra çekilecek röntgenlerle biz kemiğin kontrolünü yapıyoruz. Burada ayrışmış ve yer değiştirmiş bir kırık saptarsak bunu yerine getirip tellerle tespit etmemiz gerekiyor. Bu işlemi %90-95 oranında kapalı olarak gerçekleştiriyoruz. Kırığı röntgen cihazıyla kontrol ederek kapalı olarak yerine getirip dışarıdan gönderdiğimiz tellerle tutturuyoruz. Daha sonra çocuk iyileştikten sonra kırığımız yeterli kaynama seviyesine ulaştıktan sonra yaklaşık bu 4-6 haftayı almakta telleri çekiyoruz. Bu sırada fizik tedavi ile tekrardan çocuğun sağlıklı bir şekilde dirseğini eskisi gibi hareket ettirmesini amaçlıyoruz. Çocuklarımıza ve hepimize sağlıklı günler dileriz.